Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte birden 20'ye kadar saymayı öğreneceğiz. Eğer bu dersimizi iyi dinlerseniz siz de saymayı öğrenebilirsiniz. Haydi başlayalım bakalım. 1. Bir tane elma. 1. 2. 2 tane elma. 2. 3. 3 tane civciv. 3. 4. 4 tane havuç. 4. 5. 5 tane havuç. 5. 6. 6 tane bulut. 6. 7. 7 tane muz. 7. 8. 8 tane portakal. 8. 9. 9 tane şeker. 9. 10. Birden 10'a kadar saymayı öğrendiğimize göre şimdi ağaçtaki elmaları sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet çocuklar, şimdi birden 10'a kadar saymayı öğrendiğimize göre 11'den 20'ye kadar da saymaya başlayabiliriz. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet çocuklar, şimdi birden 20'ye kadar saymayı öğrendiğimize göre ağaçtaki elmaları toplamaya başlayabiliriz. Birinci ağaçta 10 elma, ikinci ağaçtan 1 elma, toplam 11 elma. Birinci ağaçtan 10 elma, ikinci ağaçtan 2 elma, toplam 12 elma.
Birinci ağaçtan 10 elma, ikinci ağaçtan 3 elma, toplam 13 elma. Birinci ağaçtan 10 elma, ikinci ağaçtan 4 elma, toplam 14 elma. Birinci ağaçtan 10 elma, ikinci ağaçtan 5 elma, toplam 15 elma. Birinci ağaçtan 10 elma, ikinci ağaçtan 6 elma, toplam 16 elma. Birinci ağaçtan 10 elma, ikinci ağaçtan 7 elma, 17 elma. Birinci ağaçtan 10 elma, ikinci ağaçtan 8 elma, toplam 18 elma. Birinci ağaçtan 10 elma, ikinci ağaçtan 9 elma, toplam 19 elma. Birinci ağaçtan 10 elma, ikinci ağaçtan da 10 elma, toplam 20 elma. Çocuklar, şimdi ağaçtaki elmalarımızı da topladığımıza göre bu güzel balonları sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Böylece birden 20'ye kadar sayıları öğrenmiş olduk. Artık istediğiniz gibi sayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi dersler.